Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde HTML renk değerlerinden bahsedeceğiz. Color values. Geçen derslerimizde style attribute'undan bahsederken style özelliğinden renklere değinmiştik. Hemen bir örnekle gösterelim arkadaşlar. Kırmızı renkli başlık diyelim. Mavi renkli paragraf örnek olsun diye yazıyorum. Daha sonra style the background color ile red diyerek kırmızı rengini veriyorduk arkadaşlar. Aynısını paragrafa da yapacağız şimdi. Style. Bu attribute'lerden geçen derslerde bahsettik zaten. Burada ama şu an renkleri anlatmak. Blue. Hemen kaydedip görelim arkadaşlar. Kırmızı renkli başlık gördüğünüz gibi, mavi renkli paragraf orada hata verdi. Bir şey yanlış yazdık büyük ihtimal. Style yazmış. Style yazacağımıza. O yüzden onun rengi gözükmedi. Hemen kaydedip tekrar görelim. Evet arkadaşlar, background color ile bu arka plandaki renkleri biz kırmızı ve mavi yaptık. Bu şekilde renk ayarlama kolay. Bir de RGB değerleriyle renk ayarlama var. RGB ne demek? Red, green, blue. Yani kırmızı, yeşil, mavi. O renklere göre ayarlayacağız. Hemen onu da örnekle görelim. Arkadaşlar biz kırmızı yaptık bunu. Nasıl kırmızıyı yine elde edebiliriz RGB ile? RGB parantez içinde 3 değer alıyor. Şunu hemen büyütelim. 255 0, maksimum 255'e kadar zaten. 0 0. Yani şura red şu an, yani kırmızı, şu 255 olan. 255 yani şu an tamamen kırmızı bir görüntü olacak. 0, green de 0, blue da 0. Kaydedip hemen çıktıyı görelim. Hatta şunu silelim. Bu şekilde direkt de bir çıktı alacağız. Kaydedelim hemen arkadaşlar.
Evet, RGB 255 00. Bu şekilde bir çıktı oluşuyor. Daha sonra aynı şekilde yeşili görelim bir de. Hemen yeni bir başlık açıp 0 255 0. Bu sefer de yeşile aynı değeri verdik. Yani kırmızıyla mavi 0 yaptık. Yeşili 255 yaptık. Aynı değerleri verelim arkadaşlar hemen. 0,255 0. Şunu kapatalım. Kaydedelim. Save deyip. Evet, gördünüz yeşil. Başka bir de maviyi gösterip sonra karıştırıp örnek verelim. Mavi. Aynı şekilde. RGB 0 0 255 Style Background Color RGB 0 0 255. Hemen kaydedip bunu da görelim. Evet, mavi. Burada da. Şimdi bir de karıştırıp görelim arkadaşlar. Yani hangisini arttırırsanız onun baskınlığı artıyor renk olarak. Background color RGB 130 24 112 olsun. RGB 130 24 112. Save diyelim. Kaydettikten sonra hemen bundan nasıl bir çıktı alacağız onu da görelim. Arkadaşlar bu şekilde bir renk ortaya çıktı. Yani kırmızıdan 130 verdim. 24 de yeşilden 112 mavi. Böyle bir renk ortaya çıktı. Arkadaşlar siz de karıştırarak deneyebilirsiniz. Yani birçok şekilde renk çıkabiliyor böyle. Hemen bir de şeyden bahsedelim. 0 0 0 verince nasıl bir şey çıkacak ortaya?
RGB 0 0 0. Style, background color, hemen RGB 0 0 0 0 0 0. Kaydedelim arkadaşlar, çıktıyı yine görmek için. Evet, gördüğünüz gibi çıktı yok arkadaşlar. Simsiyah bir şey çıktı. Çıktı var da yani çıktı yok derken. Çıktı var, simsiyah. Bir çıktı aldık. Hemen bunu 60 yapalım. Arttırarak gidelim. Gittikçe daha, şunu kaydetmeyi unuttum. Evet, daha griye döndü. 100, 200 diyelim. 200, 200. Save diyelim. Evet, daha bir açık bir renk oluştu. Sıfırı değiştirmedim ben. 255 diyelim hemen. Şunu da değiştirelim. Kaydet diyelim. Ve çıktıyı görelim hemen arkadaşlar. Evet, örneklerle de gördük. Yani 0 da siyah oluyor. Hepsini 0 0 yapınca 255'e doğru, beyaza doğru gidiyor arkadaşlar. Arada gri oluşuyor renk olarak. Bu şekilde. Hemen RGBA'den bahsedelim. RGB ile RGBA aynı mantıkla çalışıyor. A yani alfa değeri diye geçer. Bu 1'e doğru gittikçe daha opak bir görüntü alır. 0 yaparsanız arkadaşlar beyaza doğru döner. Yani transparent, yani opağın tam tersi olarak düşünün. Şimdi hemen onun da örneğini verelim. Background color yine. RGBA. Kendisi zaten verdi hemen. Hemen arkadaşlar 255 00 kırmızı renk ve 0. Alfa yani A değerini de 0 değerini vermiş oldum. Hemen çıktıyı alalım. Şunu sileyim de arkadaşlar. Evet, kaydettik. Evet, beyaz. Normalde bu kırmızı ama alfa değerini 0 verdiğimiz için beyaz oldu. 0.3 diyelim. Evet, daha açık bir renk çıktı. 0.6 diyelim.
Gittikçe kırmızıya doğru gidiyor arkadaşlar. 1 diyelim. Zaten 1 ile 0 arasında değişiyor alfa değeri. Evet, direkt kırmızı oldu arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Zaten alfa değeri 1 olarak geliyor genelde. RGBA ile çalışırken. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendiniz de deneyerek farklı renk tiplerini görebilirsiniz. RGB ve RGBA değerlerini. Arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz anlamadığınız yer olsa. İyi günler.